Kalem severler, Marka Kalem'den merhaba. Bu videomuzda bir Tayvan markası olan ystudio'nun Classic Revolve Red Dolma kalemini tanıtacağım. Kalemimiz ystudio yazılı gold renginde siyah bir kutuda kalem severlere sunuluyor. Kutumuzu açalım. Evet. Evet. Kutumuzun içerisinde kalemimizin parçaları, kapağı ve iç pistonu ayrı olarak yerleştirilmiş. Evet, şu şekilde. Şuradan pistondan başlayalım. Evet. Universal bir piston diyebiliriz. Evet. Yine pirinç aksesuarlar kullanılmış ve üzerinde de ystudio yazısı yazılmış. Şöyle kalemimizi ve kapağını alıp incelememize başlayalım. Evet. Kalemimiz mat kırmızı bir renkte. Tamamen e, son pirinç malzemeden üretiliyor. ystudio kalemlerinde e, pirinç ve bakırı çok fazlasıyla kullanılıyor. Genelde bu malzemeler üzerine kalem üretiyorlar. E, altıgen bir tasarıma sahip şekilde. Bakın. Şöyle tepeden de e, sade bir tasarıma klips kullanılmamış. Bu da altıgen köşe olduğunda e, masa üzerine bıraktığınızda herhangi bir yuvarlanma vesaire olmuyor ve kalemimizin ucu açık olsa bile e, kazaların önüne yuvarlanıp düşüp oradaki uç bozulma gibi kazaların önüne geçilmiş oluyor. Mat bir cila ile kaplanmış ve kalemin altı köşesinde parlak altın rengi pirinç çizgiler elde etmek için ince bir şekilde parlatılmış. Şöyle kalemimize bakın, şu köşe bölümlerinde ince gold çizgiler var. Bu da alttaki pirinci gösteriyor. Şu şekilde. Buralarda bir üzerine de cila çekilmiş. Yine zaten birleşme noktasında da o pirinci tamamen görebiliyoruz. Evet. Kalemimiz ölçülerine geldiğimizde kapak kapalı yüz otuz sekiz milim uzunluğunda, gövde uzunluğu yüz yirmi beş milim ve yirmi, e, kırk altı gram, yaklaşık kırk altı gram bir ağırlığa sahip. Geçmeli kapak sistemi kullanılıyor. Şu şekilde. Bakın tamamen kavrama bölümü pirinç olarak, e, sade düz pirinç renginde, sarı pirinç renginde. Medium e, sarı e, kaplama, altın kaplama, e, çelik uç kullanılmış. Evet. Ve ucun üzerinde de yine ystudio'nun logosu ve bir desen işlemesi ile süslenmiş. Evet. Şöyle damak yapısında inceleyelim.
Elde duruşu da ergonomik olarak da e, tutuş açısı çok iyi. Özellikle şu bölümün e, konikliği, e, uzunluğu, şu şekilde uzunluğu e, gayet başarılı. E, elde tuttuğunuzda e, yakında olsa, farklı açıda da olsa rahatlıkla tutabiliyorsunuz. Hem pistonlu hem e, universal kartuşta e, kullanabiliyoruz kalemimizi. E, kutumuzdan universal kartuşu, e, pardon, universal e, pistonu çıkıyordu. Bir de içinde universal kartuşumuz var. Şöyle, evet. Kalemimize kartuşumuzu takalım, denemesini yapalım. Evet, çok ince ucunu ortalıyoruz ve hafif bir baskıyla kalemimizi tık diye oturttuk. Evet, o ses de geldi. Evet, gövdemizi de takalım. Yazı denememizi yapalım. Şöyle, şöyle dairesel hareketler yaparak o çok çabuk ve hızlı bir şekilde. Evet, bu arada kullandığım kağıt da Tommy River kağıdı. Böyle farklı şeylerde deneyip kalemimizi, evet, kağıdımızı da tekrar değiştirdik. Bazı sert hareketlerde, imzalarda, evet. Evet, sert hareketlerde de oldukça akıcı ve başarılı. Evet. Evet sevgili kalem severler, bu videomuzda bir Tayvan markası olan ystudio Classic Revolve Red Dolma kalemini tanıttık. Markanın diğer modellerini marka kalem nokta com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.